Bu sezon başında birçok kişinin fazla şans tanımadığı Trabzonspor, 12 hafta sonunda gayet iyi iş çıkardı. Bordo Mavililer, 7 galibiyet, 4 beraberlik ve 1 yenilgiyle 25 puan topladı. Lider Galatasaray 29, ikinci Fenerbahçe ise 28 puanda bulunuyor. Fırtına tek mağlubiyetini Fenerbahçe deplasmanında yaşadı. Bileğini BÜKEN yok. Trabzonspor'un bileğini şu ana kadar iç sahada bükebilen ise çıkmadı. Bordo Mavililer sezonun ikinci yarısında hem Galatasaray'ı hem de Fenerbahçe'yi evinde ağırlayacak. Bu iki mücadele, şampiyonluk yarışındaki birçok belirsizliği ortadan kaldırabilir. Denge değişebilir. Trabzonspor 12 haftada 18 gol atarken kalesinde 8 gol gördü. Galatasaray 6, Fenerbahçe ise şu ana kadar 10 gol yedi. İki İstanbul ekibinin rakip fileleri havalandırma sayısı eşit, 25. Bordo Mavililer, teknik direktör Fatih Tekke ile dengeli bir oyun yapısına kavuştu. İkinci devreye kadar fazla sıkıntı yaşamazlarsa, dengeyi değiştirebilirler.